Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Scary Teacher oynuyoruz Zehra Nur'la beraber. Başlayalım. Oo bak, uykusu gelmiş.
Gördüm. Gördüm. Benim elimde dursun.
Hadi oyna bakalım.
Ben oynamasını biliyorum.
Ama dikkat et, yakalanma.
Kurtarırım. Sen merak etme. Kapının önüne bu. Şuraya geçelim.
Şöyle şu tarafa gel de kamerada gözük.
Arkadaşlar. Merhaba sizi. Görüyorsunuz bize. Lütfen bizi görme.
Şuraya git. Fare kapını alacaksın. Ben alabilir miyim ya? Dur, dur geliyor geliyor. Dur, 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 dur.
Gelmiyor. Uyudu. Uyudu.
Masaya koyun diyor. Koyduk. Gazeteyle de üzerine örtün diyor. Örttük. Gidelim bakalım.
Gelmeden kaçtı.
Bakalım. Ne olacak?
Orada durursan seni görür. Gel.
La bize geliyor Allah!
Kaç kaç kaç.
Kaç!
Kaç. Ben sana orada bekleme dedim.
Ben nereden bileyim ya? Beni nereden gördü o?
Ben sana orada bekleme dedim. Kapattım yanlışlıkla. Şuna bas. Sıçtık.
La yine geliyor.
Tamam. Oraya git, oraya git, oraya git, oraya git.
Dur bekle dur. Sakin ol dur.
Şuna bas. Şuna hop.
Dur dur, kapının sesini duyarsa geri döner tekrar. İçeri bir girsin.
Girdim.
Bakalım. Yukarıda da gözüküyor zaten. Aha. Biraz gazetelere bakalım galiba.
İzleyelim. İzleyelim.
Aa. <laughs> Eli sıkıştı. Elim elim diyor.
Ele kırmızı kırmızı oldu.
Yeah.
Bu sefer de sen oyna. Ondan sonra da ben oynayayım.
Tamam bakalım. Yeni bölümde ne varmış?
Önce sen oyna, sonra ben oynayayım.
Tamam.
Tamam mı? Okey mi?
Okey mi?
<laughs> Okey.
<laughs> Okey. Bakalım yeni görevimiz neymiş? Aha.
Yemeğine bir şeyler katacağız galiba.
Galiba bilmiyorum.
Yemeğine bir şunu katacağız galiba.
Ana kilitli. Marketten ha. Anahtarcık al. Şey, maymuncuk anahtarcık diyor. Açtık.
Hadi yerlerde yazıyor ya.
Ana bak bize tuzak koymuş.
Tuzak koymuş.
Bunu atarız. Atamayız mı?
Yukarılarda o.
Mutfak nerede? Mutfak burada değil mi ya?
Orada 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 orada.
Dur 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 dur. Burada değil. Aa!
Aa!
Korktun. <laughs> Niye korktun? Geliyor, kaç. Ay kafana.
Tuzağa basma.
Geliyor. Nereden gördü bizi ya? Anam. Lan bize yumurta attı. Yumurta attı bize arkadaşlar. Sen şimdi görürsün. Seni
Kapısının sesini duyunca gelir yine.
korktun, nasıl korktun öyle ya?
<laughs> Ben sana oraya girme dedim.
Sen
Orada dedim. Ben sana orada dedim.
merdiven var şurada, bir merdivenden çıkarız biz de. Dur bakalım girsin.
Tamam. Kırmızı anahtar.
Aa, anahtar.
Al onu.
Anahtarı aldık. Tamam, bunlardan giriş yapıldı.
Spor odası.
Aha, aa, yıldız bulduk.
Gizli. Gizli. Bir. Burası spor odası.
Evet.
Bahçelerde yazıyor.
Anam bura ne böyle?
Bahçelerde yazıyor ya da.
Ay, korkunç bir şey çıktı sandım. Bahçeye çıkmış. Tamam, bulmamız lazım şeyi. Mutfağı bulmamız lazım. Bahçeye çıkmış.
Geliyor.
Geliyor mu?
Evet.
Hani? Kaç.
Bak bak burada. Burada.
Ne, burası değil mi?
Kendi resmi. Hayır. Kendi resminde. Burası değil. Kendi resminde. Şu mavili mavili.
Aa gördü bizi. Dur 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 dur.
Bu bu bu.
Sakin ol.
Bu.
Sakin ol, tamam.
Evet burası.
Kapatalım. Aha.
Şunu şunu şunu.
Koyduk. Tamam. Başka ne?
Kaç.
Dur, şurada acı sos da var.
Onu katma. Onu kaç kaç. Kaçsana. Kaç.
Dur bir dur. Ana. Yakaladı bizi.
Ben sana sadece onu kat dedim.
Ben özür dilerim. Neyse.
Ben şurada durayım. Kamerada zaten gözüküyorum.
Tamam.
Ala. Ala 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 ala. Sen oynayalım, sıra bende. Şurada zaten durak var. Evet arkadaşlar, Mısır'la oynuyoruz. Tamam hop. İnşallah ben görmez. Bakalım.
Gözükmüyorsun ama kamerada.
Aa, geliyor geliyor.
Kaç o zaman, kaç.
Lan kaç.
Oturdu. Bunu vereyim mi ben?
Evet. O bularsa seni yakalar.
Lan kaçacağım bu sefer. Kalktı. Aha kitap okuyor. Kapana sıkışmadan tuzak.
Tuzak kurmuş.
Nereydi? Şuraydı değil mi?
Evet orasıydı.
Kapıyı da kapatalım mı görmesin. Bunu.
Evet arkadaşlar, oynuyor. Hocam yakalanmayacak mı? Yakalanacak mı?
Aha tuval geliyor.
Burada dur. Kapıyı da kapat. Kapıyı da kapat. Burada dur.
Ha, şuradan bir yerden kaçılmıyor mu? Lan kaç tane yer var lan? Allah! Kaç! Geliyor. Allah ne biçim koşuyor.
Haldır haldır değil mi?
Evet. Ha ha. Git çorbanı iç sen. Aa, yine yumurta attı ya.
Git sen çorbanı iç. Güzel bir çorba hazırladık.
Ona güzel bir çorba hazırladık.
Hı hı.
Burada ne varmış?
Bir şeyler almak için. Satın almak için.
Bakalım yemeğini yesin de.
Yakalanacaksın diyor.
Bakalım gidiyor mu?
Merdivende. Yukarı çıkarsan daha iyi olur.
Aha gidiyor, yemek yemeye gidiyor.
Çıkarsan yemek yemeye git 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 git. Yemek yemeye git git git. Yemek yemeye git sen. Çorba iç. Hazır mı yemek hazırladın sana?
Aha aha aha.
Bana nasıl içecek? <laughs> Nasıl içiyor?
Oh, iyi oldu sana. Uy, pis bu.
Yukarı bak da oyna.
Neyse arkadaşlar. Öbür bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.